Şimdi bakacağız tabii ki sizlerle birlikte bebeğimi yıkayacağım. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Meryem bu gördüğünüz küvet bebeğindeki Ayşe bebeği yıkayacak. Bebeklerinin banyo zamanı mı geldi Meryem?
Evet, şimdi sabun.
Bebeğinin suyu hazır mı? Elinle köpürt bakayım. Evet, köpürdü suyumuz.
Ya biraz daha köpüğü.
Musluğu kapat.
Evet.
Bebeğimizin bornozunu çıkar, yıkamaya başlayalım. Evet, oldu. Suyumuz doldu. Sıcaklığı güzel mi Meryem?
Güzel güzel.
Tamam, bebeğimiz yanmasın. Önce hangi bebeğini yıkadın?
Bu.
Küçük bebeğimizi yıkadık önce.
Kızım sen bir daha banyo yapacak mısın? Evet. Evet, gelince de kardeşin yapıyor zaten. Sen de. Senin gözün yanıyor mu köpükten?
Meryem, bunlar nerede kirlenmişler kızım? Sen bunları yıkıyorsun.
İyi, parka gittik.
Parka mı gittiniz birlikte?
Evet, biz senin gözlerine biz sabun yapalım bakalım. Gözün yanıyor mu?
Evet, gözlerim çok yanıyor benim. Lütfen çok köpük dökme gözlerime. Oy, evet, gözlerim rahatladı biraz. Ay, bir daha gözlerime köpük sürme olur mu? Meryem, bebeğin köpük sürme diyor gözlerime. Vücudunu yıkasana, neden direkt kafasını yıkama gereği duyuyorsun Meryem?
Çünkü kafası çok kirletmiş.
Kafasını daha mı çok kirletmiş?
Şimdi burayı yıkayalım bunu.
Evet, banyodan çıkmak istiyorum. Havluya sar beni, içeriye götür. Meryem tamam, onu şimdi duruladık. Şimdi Ayşe bebeğimizin bornozunu çıkartıyoruz.
Bir de bunu şimdi.
Tekrar onu yıkayacağız. Ama Meryem, bornozumuzu ıslatmayalım. Dikkatli olalım, tamam mı?
Tamam.
Ben sana yardımcı olayım açman için. Sen suyunu hazırla tekrardan.
Ay kapı.
Evet Meryem, bebeğinin bornozunu çıkartabilirsin kızım.
Dur. Sandalyem de.
Buyurun. Bornozu ben alayım, ıslanmasın. Çünkü banyodan onu duruladığımız zaman tekrar giydireceğiz.
Tamam. Al.
Evet.
Ben suyu açayım.
Ama Meryemciğim, suyumuzu çok fazla açmıyoruz lütfen. Çok fazla kullanmıyoruz. Küvetin içindeki suyumuz yeterlidir. Boğuluyorum.
Neden bana böyle şeyler yapıyorsun? Beni güzel güzel yıkar mısın?
Dur, sabun dökeceğim sana.
Lütfen bir daha beni küvetin içine koyma, tamam mı? Gözlerime de köpük döküyorsun. Gözlerime lütfen köpük dökme.
Dur.
Meryem, eline köpüğü alıp vücudunu ovalar mısın?
Var, vücudunu yapacağım zaten.
Tamam, dökemedin mi şampuan vücuduna?
Aa,
Getir, ben yardımcı olayım. Hop, döktüm.
çok çok da.
Hayır hayır, yeterli. Şimdi önce başını yıka. Yüzünü ovala. Evet. Şimdi onu suyun içine koy. Yüzsün biraz.
Dur, daha olmadı.
Daha yıkamadın mı? Bayağı işin varmış senin. Evet. Bebeğimiz tertemiz oluyor.
Nasıl suyu açamadı?
Aç bakayım suyu.
Açamadı.
Yeterli bence o su. Aa, su çok sıcak. Su çok sıcak. Soğuk su açın. Çok yandım. Meryem çabuk soğuk suyu açalım biraz. Bebeğin yanmış. Evet bak, soğuk suyu da açtım.
Oo.
Bebeğini çok sıcak suyla yıkama, tamam mı? Evet, bu bebeğimiz de yıkandı.
Oo, bu yer çok.
Evet, duruladın mı?
Başka su.
Evet. Hayır hayır, ama bebeğimizin banyosu bitti bence.
Yok. Hayır, hayır, hayır.
Ama o su çok sıcak. Biraz soğuk su açalım. Bebeğin yanıyor çünkü.
Oo, bu yer soğuk.
Tamam, hadi bebeğimizi durulayıp şu bornozunu giydirip çıkartalım.
Hayır, çok.
Ama yeterli bence bugünkü banyomuz.
Hayır, hayır, hayır.
Dişlerini de fırçalayalım bebeğimizin.
Sonra
Evet, senin diş fırçanı alalım.
Hadi.
Evet, diş fırçamızı da aldık.
Dur burayı.
Bebeğimizin şimdi banyosunu yaptırdık. Şimdi diş bakımını yaptırıyoruz. Ve onu giydirip çıkartıyoruz arkadaşlar.
Aa, bu köpüklendi.
Tamam, çıkar ucunu.
Ya, köpüklendi.
Çıkar, yıkayalım. Durula. Kollarımızı böyle kaldıralım, ıslanmasın. Tamam.
Evet.
Şimdi dişlerimizi fırçalayalım güzel güzel. Şarkı da söyler misin ona?
Bacıya bacıya yapalım. Güzelce. İyi. Şimdi diş.
Evet. Bebeklerimizin bakımlarını yaptık arkadaşlar.
Hayır. Bakın.
Şimdi üstlerini giydirip çıkıyoruz.
Hayır.
Neden hayır?
Çünkü benim banyolarım bitmedi.
Ama bence yeterli bu kadar banyo.
Senin de banyon bitmedi.
Bence bugünlük banyomuzun sonuna geldik.
Çok zor.
Bornozumuzu giydirip arkadaşlarımıza veda edebiliriz. Ayşe bebek ve elindeki bebeğin adı neydi arkadaşlarına söyleyelim.
Mine.
Mine bebeğin banyo ve bakım zamanı bitmiştir.
Hayır, bitmedi. Bitmedi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ay, bu dişleri fırçalayalım.
Alamadık.